Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar, e, bu benim ilk videom. E, hesabım daha yeni. Yani yeni açtığım bir hesap. yedi bin altı yüz altmış bir kupalık bir hesap. E, hesapta Gale var. Kromatik karakter. on yedi rütbe. E, seviyorum ama bir zamandan sonra sıkıcı geliyor. Leon var. Leon yirmi bir rütbeden sonra biraz sıkıcılaştı. Tara'mız var. Kostümünü aldım daha yeni. Ee, gizemli bir karakter. Ee, Piper var. Kostüm olmayan yoktur zaten arkadaşlar. Ee, Pam var. Destansı savaşçımız Frank var. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi süper enderler enderler full olması gerektiği zaten. Gerek. Frank daha demin çıkardım arkadaşlar. Ee, bu ee, nasıl desem arkadaşlar, eğer iki yüz abone olursak ee, bu hesabı çekilişten birine vereceğim arkadaşlar. E, nasıl vereceğim? E, bin veya iki bin falan. Şimdilik böyle iki bin elmas yükleyip öyle vereceğim. O şekilde yapacağım arkadaşlar. E, oyunlardan sıkılıyorsunuz arkadaşlar oynayınca. Ama ben en azından bir çift hesaplaşma oynayayım. Kimle oynayayım? Parayla oynayayım. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle. Tarayla bir el oynadıktan sonra bırakacağım zaten arkadaşlar. Fazla sıkılmayın diye. Ben sadece bunu bildirmek için yaptım. Daha da video gelecek zaten. Ee, bir beş bin abonede falan bu hesabı isteyen birine vereceğim arkadaşlar. Başlayalım şöyle bir oyunumuza. Oyunda daha yeni değilim zaten arkadaşlar. Ee, daha önceden de oynamışlığım var. Bir saniye daha iyi. Şarjım da bitiyor. Kutu kırmak da sonda otuz iki kalıyor arkadaşlar. Kutuya güzel hasar veriyor ama üç vuruşta kırması bence daha iyi olur. Ee, bence yani. Mortis güzel karakter. Gerçekten müthiş karakter. Jackie'nin beni alacağını sanmıyorum. Tara hızlı bir karakter bu arada. Oo, teşekkür ederim bir beni uzaklaştırdığın için. Burada biri yok. Bu oyunu korkarak oynayacaksınız biraz. Evet.
Cimbom. Ah be, ah be. Neden öldüm hemen? Çünkü takım arkadaşım çok kötü oynuyor. Bunu itiraf edeyim. Ee, neyse arkadaşlar, ben geri söyleyeyim size. Eğer beş bin abone olursak bu hesabı çekilişten birine vereceğim iki bin elmasla. Ya arkadaşlar şu an videoyu kapatmak istiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay arkadaşlar.